Selamun aleyküm arkadaşlar. Dilek'in Göz Nuru İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün zemini krem harika desenli bir yazmamız var. Bu yazmamıza da harika bir model yapacağız. Son günlerin en trend modeli diyebilirim. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce şöyle e, yazmamın desenini göstereyim. Bakın, Reyhan markası. Zaten ben Reyhan veya Cenk marka yazmaları kullanıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, renk uyumu şahane bir yazma ve bu yazmamıza uygun modelimizde hemen yapım aşamasına geçmek için acele ediyorum. Sizleri bekletmeden hemen şöyle e, modelimi alt kısmını göstereyim. Harika bir model olacak. Öncelikle şöyle ekranımı ayarlayıp hemen dönüyorum. Evet. Öncelikle birinci sırada zürafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Zürafasız da olabilir bu model. Evet, şöyle hemen yan zürafama geçiyorum. Bir ve iki tane zürafa yaptım. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi başa aldım. Hemen yanındaki zürafaya tekrar geçiyorum. Evet, bu sıramızda tek bir zürafamız kaldı. Evet, hemen tek kalan zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi şöyle üzerine aldım. Hemen alttaki yan zürafamızın içinden iğnemi battım ve ipimi şöyle zürafamın üzerine aldım. Evet, alt modelimiz bu şekilde bir ve iki zürafa yapıyoruz ve ipimi ilk yaptığım zürafanın içinden yine batıp başa aldım. Tekrar hemen yan zürafaya geçtim ve tek kalan zürafamın içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Hemen alttaki yan zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi zemindeki zürafanın üzerine aldım. Evet, bu şekilde modelimizin alt kısmı. Bazen bir doluyorum, bazen iki doluyorum. El alışkanlığı. Evet.
Bu şekilde modelimizin alt kısmı böyle devam ediyor. Evet, sonuna kadar yapalım. Bir ve iki zürafa yapıyoruz. İlk yaptığımız zürafanın içinden iğnemizi batıp ipimizi tekrar başa alıyoruz. Hemen yan zürafaya geçiyorum. Evet, tek zürafamız kaldı. Tek kalan zürafamızın içinden tekrar iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Evet, hemen zemindeki zürafamıza geri döndük. Evet, alt modelimiz bu şekilde. Hemen üst modeline geçelim. Buradan krem rengi ipimizi keselim. Evet. Şöyle yazmamın içindeki lila renginden bakın aldım lila rengimi. İlk baştaki şurada uzanan ipin içinden bakın lila ipimi buraya düğümledim. Evet, buraya şimdi orta boy üç tane şu şekilde bir kirpik yaptık. İkinci kirpiğimizi yapıyoruz. Evet, ikinci kirpiğimizi de yaptık. Ve son olarak üçüncü kirpiğimi de yaptım. Evet. Bakın arkadaşlar, en son yaptığım kirpikten iğnemi battım ve ipimi şu şekilde çok gerdirmeden hafif bombeli bir şekilde kirpiğin üzerine ipimi aldım. Hemen ortadaki kirpiğin içinden iğnemi battım.
Buraya da şu şekilde geçtim. Tekrar diğer kirpiğin içine bakın bu şekilde. Evet, tekrar şu aradan iğnemi battım ve ipimi tekrar buraya alıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. <clears throat> Tekrar bakın şu indiğimiz ipin arasından iğnemi aldım ve buraya sık iğne dolduracağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane sık iğne yaptık. Şimdi hemen ikinci uzattığımız ipin oraya şu şekilde sıfırlayarak geçtim. Evet, şimdi buraya şöyle bir tane kirpik yaptım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir kirpik. Kirpiklerinizi kısa tutun arkadaşlar, çok uzun olmasın. Evet, bakın. Tekrar bir tane sık iğne ve yine bir tane daha kirpik yapıyoruz. Evet, üç tane kirpimiz oldu. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen diğer tarafa ipimi alıyorum. Evet, burada yine aynı şekilde bakın. Bir tane kirpik yaptım. Bir zürafa, bir sık iğne yaptım. Tekrar bir kirpik daha yapıyorum.
Evet. Şimdi yine bir tane daha sık iğne yaptım. Aynı şekilde yine bir kirpik yapıyorum. Evet. Evet, bu şekilde üçer tane kirpik yaptık. Hemen dibine yine bir sık iğne yapalım. Ve tekrar bakın, şu uzattığımız ipin ara boşluğundan tekrar iğnemi batıp buraya da sıfırladım, geçtim. Aynı şekilde buraya da yedi tane sık iğne dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, hemen bakın şöyle modelimizi düzleyelim ve şu uzatılan ipin, krem rengi ipin arasından iğnemi geçip buraya ipimi şöyle sabitledim. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi diğer rengimizi de başlayalım. Ara mesafeyi görelim. Şuradan lila ipimi hemen alayım. Evet, yanına da şöyle hardal sarısı rengimizi kullanalım. Bakın, iki tane dağımızı atlıyoruz. Üçüncü dağdan diğer rengimizle başlıyoruz. Evet, bu şekilde yine aynı şekilde üç tane kirpik, bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, videom uzamasın. Diğer renkleri de kamera arkasında tamamlayalım. Modelimizin son haliyle tüm renkleriyle görelim. Evet, diğer renklerini de tamamladım. Bakın, modelimiz harika bir model oldu. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz çok güzel. Ben bu modeli e, İğne Oyam altmış sekiz sayfasında görmüştüm Instagram'dan. Model için kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Harika bir model tasarlamış. Tasarımı sanırım kendine ait. Evet.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Yorum ve beğenileriniz benim için önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.